Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Livetopia'daki paralı eşyaları göstereceğim. O zaman lafı uzatmadan hızlı bir şekilde videoya geçelim. Hemen paralı eşyalara gelelim. Gördüğünüz gibi ilk önce böyle paralı eşya var. Bu şekil kıyafet ilk önce 229.000 para. Bu şekil 150 elmas. Ya, yani gerçek hayat parası. Bu şekil 150 elmas. Böyle bir kıyafet ve bir araba, bir şapka, bir de küpe veriyor. Bu kıyafet paralı gördüğünüz gibi. Şimdi diğer kıyafetimize geçelim. Bu kıyafet bu şekilde. 150 elmas. Sonra bunlar, bu da bisiklet veriyor. Bu da 229.000 TL. Evet. Diğer paketimize geçtik. Bu paket benim için çok tatlı bir paket bence. Bu da 100 elmas. Bu evcil hayvan veriyor ve 449.000 TL'ye satılmaktadır. Peki diğer paketimize bakalım hemen. Evet, yeni paket. Bu şekil bir paketimiz var. Burada gördüğünüz gibi, bir saniye. Burada gördüğünüz gibi 10.000 para, paten, 100 elmas, bir araba, bir kıyafet ve bir tane daha kıyafet veriyor. Bu şekilde bir paket. Evet. Ve bir paketimiz daha var, bu paket. Buradan bir tane anlamadım. 1000 para, bir tane balık tutma oltası, 100 elmas, 100 yazan bir <laughs> işte kılıçla benzer bir şey, sopa yani. 20 taş ya da altın ve bir kaykay veriyor. Ve burada VIP'ler var. Bunlar da elmas veriyor. VIP. Evet, şimdi diğer paketlerimize geçelim hemen. Hemen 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 uzatmadan.
Hemen. Bu arada paketlerimize geçmeden önce diğer şu ödüllerim varmış. Bir açmak istiyorum. 300 paraya geldi. Hadi ikincisini açalım be. Yine 300 para geldi. Oğlum 500 elmas mı veriyor? Ha yok, 20 elmasmış. Evet, bir tane evcil hayvan yumurtası geldi. Ve son ödülümüzü de hemen, hemen açalım. 100 para geldi. Şimdi hemen diğer paralı eşyalara geçelim. Şimdi burada PKX gibi etkinlik bileti alabiliyorsunuz bu şekilde. Paralı eşya yani bunlar da. Hemen şu şekilde bir göstereyim. Bence bunları da isteyen alabilir. Bayağı bir elmas vermektedir gördüğünüz gibi şu şekilde. Gerçekten bunu alabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Hemen diğerine geçelim. Evet, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı